Deniz bak. Ne var bende? Pinyatalar var.
Wow.
Unicorn pinyata istiyor musunuz?
Evet. Ben ondan biraz korktum.
O iskelet.
Bence bu olsun.
Unicorn. O da dev gibi, baksana Deniz.
Bu unicorn.
Bu da bayağı büyük.
Ben bundan korkunç değilim.
Bayağı büyük.
Ben bunu seçtim.
Tamam. Karşı ne var?
Sürprizler var. Oo Deniz baksana, o kadar büyük pinyata ki <laughs> Deniz üstüne bindi. <laughs> Hadi bakalım onu asalım o zaman, o salıncağın oraya, değil mi? En güzel orası.
Evet, gel bakalım.
Onun içinden bakalım neler çıkacak. En çok hediyeyi kim toplayacak bakalım.
Hmm.
Deniz yardım et babana sen de. Pinyatamız hazır. Ay ya yapmasak mı acaba? Çok güzel ama. Patlatmaya kıyamıyoruz valla.
Ben ilk önce gidebilir miyim?
İlk önce kim olsun o zaman?
Rock, paper, scissors.
Hadi bakalım.
Rock, paper, scissors, and shoot.
Aa.
Deniz hadi hızlıca vur bakalım. Aa olmadı. Herkes birer kere vuruyor. Oh, babaya bak Deniz. Ay çabuk. Ya Deniz babam patlatacak herhalde. <laughs> Pinyata gidiyor yazık ya. <laughs> Patlatmayın, vazgeçelim. Oo babası ne yaptın? Bir dakika bir dakika gösterelim. <gasps> Babası sırtını pinyatanın mahvetti. <laughs> Özür dileriz pinyata.
Bir dakika.
Ama Deniz birer kere vurmanız lazım.
Yeni
Haksızlık yok. Oyuncaklar düştüğünde en çok fazla alan kazanıyor. Haberiniz olsun. Deniz dikkatli ol, düşecek.
Bir dakika, bir dakika, idea var. Burası.
Patlayacak herhalde yakında.
Öyle olmaz.
Öyle olmaz. Patlatman lazım Denizciğim, vurarak.
Oh!
Hadi bakalım. Babamızın sopası kırıldı. <laughs> Babamız çok hızlı vuruyor. Sopan kırılırsa başka yok. O yüzden yanarsın bak. Bütün hediyeler Deniz'e kalır. Ona göre vurun. Hadi Deniz, hadi Deniz.
Aa.
Pinyata çok kuvvetli çıktı.
Bir dakika, ben yakaladım galiba. Bir saniye.
Nerede? Patlayacak mı?
Burada. Evet, patlayacak şimdi galiba.
Az kaldı bence. Deniz baba sana yardım ediyor. Hediyeleri topla düşer düşmez, tamam mı? Hadi arkadaşlar, kırılmıyor. Kıramadınız maalesef. Tamam hadi benim size bir sürprizim var. Bakın size kocaman bir çubuk getirdim.
Tamam. Aa.
İlk başta hadi Deniz başlasın.
Ben aldım.
Tamam.
Aa sopaya bak kocaman. Evet işte. <laughs>
<laughs>
Ay Deniz inanmıyorum, kafasına bak.
Ya.
Deniz orada kaldı kafası. Ama daha oyuncaklar çıkmadı.
<laughs>
Sıra babada. Şimdi Deniz çekil oradan, gelmesin sana.
Oh, benim turnum.
Oo. Deniz'de şimdi sıra, hadi. O sopayı da kırdınız bak, başka sopa yok.
Ben benim turnum.
Unicorn'un kafası maalesef orada kaldı. Hala patlamadı.
Ver bana. Ver bana. Benim sıram.
Bütün sopalarımız kırıldı ama <laughs> hala patlamadı. Bakalım daha hala sapasağlam duruyor ya. Deniz, mızıkçılık yok, hile yapmak yok Deniz.
Bir dakika, bir dakika benim turnum. Aldım bunu herhalde.
Hadi bakalım.
Bacaklarda. <gasps> Bacağımız da gitti. <laughs> Yazık ya. <laughs> Diğer bacaklar da gitti ama maalesef.
Açık!
Hadi açıldı. Hadi şimdi artık şey yapın. Parçalayın bence artık. Tamam. Hadi hediyeleri, en çok fazla hediyeleri alan kazanacak.
Ay baba aldı.
Babası mızıkçılık yapmak yok. Babası. Babası mızıkçılık yapmak yok. Çabuk çabuk Deniz çabuk. Deniz. <laughs> Babası. Baba aldı bütün oyuncakları. En çok oyuncağı kim topladı bakalım. Babaya baksana.
Ben de four.
<laughs> Babası kaç tane almışsın? Oo baba bütün şeyi aldı, hazineyi. Deniz gelsene sen de bakalım. Sen de göster kaç tane aldın.
Ben de four var.
Kay Aa Deniz'de bunu. Ama da senin sana güzelleri gelmiş.
Ama o aldı.
Aa Animal Surprise'dan iki tane gelmiş. Babası bir tanesini paylaşır mısın Deniz'e?
Tabii.
Hadi Deniz al bakalım.
Yeah.
Güzel şeyler gelmiş babası değil mi?
Bunu almak istiyorum.
Ama öyle almak yok. Baba bir tane verdi sana onu. Bak bunu verdi. Onu aldın tamam mı?
Tamam.
Deniz bir tane lol bebek aldın değil mi? Ha yok, lol bebeği bıraktı başka aldı.
Evet.
Nam nam aldı.
Bunu aldım.
Tamam o zaman.
Tamam bu kadar.
Açalım.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, açalım şimdi.
Şimdi açacağız ama bakın tekrardan pinyatamıza kafasını gösterelim. Deniz gel içine gir. Deniz pinyata oldu.
Bir dakika, bir dakika. İç, buraya gidin.
Deniz unicornlu pinyata oldu. Dur bakalım.
<laughs> Hadi koy.
Maske oldu değil mi Deniz? Tam sığdı mı? <laughs> Evet Deniz neredesin? <laughs> Derin görmesin seni. <laughs> Deniz bütün hediyeleri babasından aldı. Babası Deniz'e verdi bütün hediyeleri. Açıyoruz şimdi bakalım.
Baba beni izliyorsan özür dilerim.
Ay babası evet. <laughs> Babamızdan bütün hediyeleri aldık. Gizli mesajımız çıktı. Neymiş Deniz bu?
Snow Angel.
Evet. Hadi bakalım ne çıkacak. Bu seriden hiç açmamıştık Pets'inden.
Evet, Pets'inden açmadık ama em, şeyi açtık, bebekini aldık.
Açmadık. Diğer bebeğinden açmıştık evet. Deniz şuraya bakar mısın? Çok güzel. Bunun içine su koyacağız sonra değil mi?
Evet.
Ay çok güzel yapmışlar. Hadi aç bakalım. Hangi pet çıkacak bize çok merak ediyorum. Pets'imize az kaldı.
Ooh.
Çok güzel yapmışlar. Sürpriz paketlerine bak Deniz. Çok değişik değil mi?
Evet. Oh, çok cute petler var. Oh, glitter var.
Deniz bize de göster. Bize de göster. Aa çok tatlılar gerçekten.
Ee, ne olan da?
Nerede nerede nerede? Çabuk.
Bu lan herhalde. Hayır değil. Bu.
Hayır o kadar küçük olamaz. O muymuş? Ne çıktı? Vay çok güzel. <laughs> Deniz ben sana dedim bak saçlı dedim. Çok güzeller.
Oh. Ve bak saçı.
Saçları çıkıyor tabii. Onları şimdi böyle çıkar hepsini.
Bakalım kim çıktı bize.
Baksana.
Çok gizli geldi bak. Ya şuna bak. <laughs> Açalım mı?
Reisini de alalım.
Aa bakayım nasıl çıktı, çok tatlı.
Hmm.
Bize çıkan petsimiz böyle ve petsimiz Ultra Rare, yani en özel bebek çıktı Deniz bize, gördün mü?
Şeyi bak.
Oo çok güzel, ne o?
Bak.
Sörf değil mi? Sörf tahtası. Petsimiz ne yapıyor biliyor musun Deniz?
Ne?
Bubble yapıyor. Baloncuğu var ya küçük bak. Onu yapalım hemen hadi. Açalım, baloncuk yapsın bize. Evet. Minicik şişesi var. Renk değişimi nasıl olacak bakalım. Wow, saçları mavi oldu. Çıkar bakalım Deniz.
Çok blue.
Parlak mavi oldu.
Çok güzel.
Evet. Baloncuğu bakalım nasıl yapacak Deniz. Hadi koy bakalım. Baloncuk yapacakmış. Aa, evet, ağzından çıkıyor baloncuklar.
<laughs>
Deniz, baloncuklu küvette güzel oynuyorlar değil mi? Ablası da mı geldi?
Evet. Hı hı.
Hadi oynasınlar o zaman.
Piş, piş, piş.
Deniz, ne yapıyorsunuz? Bakın size ne getirdim. Dondurmacı geldi. Kim istiyor dondurma?
Dondurma.
Kim istiyor dondurma? <laughs> Hadi al bakalım, hangi renk istiyorsun dondurmalardan?
Ben, ben. Um, chocolate.
Çabuk eriyorlar, çabuk.
Bunlar gerçek değil.
<laughs> Şaka yaptım sana. Bunlar baloncuk makinesi. Aç bakalım hangi renkte olacak Deniz? Oo, siyah renginde değil mi?
Oh, brown. Evet.
Aa, çok güzeller. Hadi biraz oynayın ablası. Derin'i de oynat, tamam mı? Deniz, ne yapıyorsunuz? Oynuyor musunuz? Ne oldu?
Derin döktü.
Aa, inanmıyorum. Döktünüz mü? Derin, nasıl yaptın bunu yine? Baloncuk makinesini döktü mü ablanın? E ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Deniz, elim çok ağır, gelir misin? Bak sürpriz. Size bir sürü balon makinesi getirdim. Alın bakalım. Değil mi?
Güzel.
Kocaman balon makineleri.
Açalım.
Bakalım bak böyle olacakmış. Hadi çabuk açalım açalım. Herhalde. Bakalım. Kapatalım kapağını da. Hadi sen şimdi çalıştırmaya başla bakalım.
Açalım.
Ve çalıştıralım. Deniz, çok merak ediyorum nasıl olacak.
Cın cın.
<laughs> Hadi bakalım. bir, iki, üç. Kocaman dev baloncuk makinemiz. Ay Deniz oluyor. Değil mi?
Bubble.
Hem çimleri biçiyoruz hem de baloncuk yapıyoruz. Wow, baloncuklara bak. Dev baloncuk makinesi geliyor, gördün mü Deniz?
<laughs> Çok
Derin, onu sana veremeyiz, o ablanın. Sen onu daha kullanamazsın. Bak baloncuklara görüyor musun? <laughs> Hadi şimdi çimleri biçtik, temizleyelim. Aa, bunda da baloncuklar var.
daha çok çıkıyor.
Derin bak bak baloncuklara bak. Kızlar. Derin yakala yakala çabuk, en çok sen yakala Derin. Ablan yakalıyor bak hadi. <laughs> Baloncukları yakalayın hadi. Çabuk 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 çabuk.
Ben alıyorum.
Derin ne olduğunu daha <laughs> anlayamadı.
<laughs>
Yakalarken patlıyor. Hadi yakala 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 ablası. Ay, çok güzel. Baloncuklar çok var. <laughs> Derin hadi yakala baloncukları. Derin şaşırdı baksana. <laughs> Geliyoruz geliyoruz.
İstiyor.
Evet ama Derin veremeyiz bunu sana bak. Biraz daha büyüdüğünde tamam mı? Şimdi abla oynasın. Sana baloncuk yapsın. Bak kocaman yakala yakala yakala. Ne var orada? Ne buldun? Yizi.
Ne buldun?
Yizi ne buldun orada?
Ne buldun? Bu senin egin mi?
Yizi hav hav havlıyordu.
Bu senin egin mi?
<laughs> Sen onu yiyemezsin ama Yizi. Onu yemek zannediyor.
<laughs>
Esrarengiz bir yumurta bulduk. O Yizi nasıl gelmeye çalışıyor Deniz, dikkat et.
Bak orada arkadaşlar.
Ay evet gerçekten bildiğimiz yumurta. Yizi onu alamayız, alamayız onu. Yizi sen, ben evde vereceğiz sana, gel gel. Sen onu <laughs> yiyemezsin.